Değerli kader mahkumu arkadaşlarım. Yine bir erkekler matinesinde birlikteyiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler temenni ediyorum. Karşınızda çok büyük bir ses.
Selam arkadaşlar, Mami ben. 5. videomuzdan herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Valizleri toplayın, tatile çıkıyoruz. Maestro baba!
47 tane bir Efsun nesnemiz var. Onlarla şöyle bir ufaktan bir item denemesi yapalım. Güzel bir Efsun gelirse ya da dediğim gibi X bonus 20 X bonusu yakalarsam duracağım ikisinden birinde de. Evet, 8 X bonus 2 kat eşya kötü. 6 X bonus kötü. 1 KHP 3 bayılma kritik 3 kötü. Evet, 6 X bonus 20 şeytan olmadı. Bakıyoruz. Burada da bir şey yok. 6 güç yok. Yok. Şöyle bir yerlerini değiştirelim. Burada bir sıkıntı var herhalde. Şöyle attık. 8 X bonus 5 olmadı. Yani acaba şu an X bonus istiyorum diye mi böyle? Normalde gelirdi bence. 1.5 KHP 10 bıçak 5 bayılma 3 olmadı. Ya gideri var ama piyasa pazarda çok çok geç gider. Yani bunu evet, burada kötü. Attık 2 KHP olmadı. 4 zeka. Tekrar attık, bakıyorum. 6 zeka. Şöyle Şahin'e bir tane daha atacağım üst üste. 20 X bonus yakaladık. Güzel. Bu böyle kalır. Çok güzel oldu bu arada. 10 şeytan 20 X bonus. Buraya bir de sersem gelseydi var ya, çok güzel olurdu. 20 şeytan da olsun. En kötü satarız onu. Evet, şimdi kalanı buna harcayalım. Tekten çok daha iyi oldu. 20 X bonusta dururum. Ya da 10 kritik 2 KHP, 10 kritik 1.5 KHP öyle bir şeyde de dururum. Hatta onu kendim takarım yani. Dururumu geçiyorum. Evet, 2 KHP şöyle bizim kendi ankamızı da gösterelim. 1.5 KHP 5 kritik var. Pek bizimkinde de yani çok bir şey yok. Sağlam bir şey değil. Onu da söyleyeyim. 10 bıçak, 15 pençe, 5 yavaşlama, 10 çan olmadı. 2 KHP ucundan dönüyor gibi böyle hissediyorum. Yerini değiştirdik. 1.5 KHP 8 X bonus kötü. 15 çan 1.5 KHP. 1.5 KHP 10 kılıç.
10 kritik, 10 çan, 1.5 KP, 20 yank. Yani kalan XP de ona bir harcayalım. Daha iyi bir yerde belki dururuz diyecektim. 2 kat yank düşme şansı %20 tekrar geldi. Ama üzgünüm, seni istemiyorum. Şu an ihtiyacım olan şey bambaşka. 1.5 KHP yine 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 gelir mi? 20 XP gelse aslında şu an için iyi olur. Çünkü ileride biz bunu zaten değişiriz. O yönden problem yok. En azından bugün için işimizi görür. Bugün için işimi görse benim için idealdir. Tabii iyi satılacak bir şey gelirse ona da yok demem. 15 10 pençe 10 ok 1.5 KHP geçiyorum. Ya satılabilecek bir şey varsa belki orada vardı ama 8x 15 15 15, yani 15 yelpaze, 15 ok, 10 okları savuşturma. Evet, 1.5 KHP 10 kritik. Arkadaşlar bunu kendimiz takacağız. Yani en azından şöyle bir şey diyebilirim. Şöyle kendimizinkiyle hemen kıyaslama yapalım. Şöyle sizlere de göstereyim. Bizimki 1.5 KHP 5 kritikti. Bu gelen 1.5 KHP 10 kritik. 15'te kılıç var bu arada. Gayet iyi. Gayet iyiymiş hatta. Şöyle biz bunu takalım. 1.5 KHP 5 kritik. Ya <clears throat> bunu da satarız. %30'a çıktı. Şöyle güçlü eklemeden daha fazla olduğunu düşünüyorum bu arada. Evet, güçlü eklemeden 10 tane var arkadaşlar. Yani şöyle. Evet, %70 olasılıkla geçecektir. Şöyle 6. ve 7. bonusu ekleyelim. Evet, verdik. Bakalım. Bu saatten sonra beklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Benim hızlandırmalarım vardı. Bir 4-5 tane hızlandırma kullanabilirim burası için. Abi şaka mısın sen ya? %70 şansla bir item nasıl eklenemez? Ya şaka mısın ya?
Taş üstünde taş, it üstünde bura bırakmayalım. Katliam yapalım abi. Katliam.
Ne olabilir ya? Evet, verdik bakalım. 23 saat bekliyor. Arkadaşlar canım çok sıkıldı. Hiçbir şey denemek istemiyorum.
Şurada pazara eklemeler yapacağım. Birkaç bir şey satılmış. Boş kalan yerleri hemen dolduracağım.
Pazara bakıp bir de yani çarın pazarına bakıp yatıp uyuyacağım. 9.10.41 olmuş. Hala devam ediyor. Evet.
Pazar kaç gün açık kalacak? 3 gün açık kalacak.
için ben de şöyle bir şey yaptım. Öfkeyi dedim bari arttırabildiğimiz kadar arttıralım. Hem elimizde para var hem de dedim biraz kötü ruhla müzevimiz var. Onları dedim değerlendirelim. Evet, bir parşömen bir müzevi okuduk. Şu an M3 oldu. Hızlı bir şekilde şöyle sağ baştan başlayalım. Umarım araya kılıç çevirme BK karışmamıştır. Bir de G açılmayacak herhalde. Eksik mi kalacak? Eksik kalırsa artık bir şekilde tamamlayacağız onu. Ya da böyle bırakırız. Hani M6, M8, M9 kaçta kalırsa artık bırakırız. Tekrar yolumuz pazara düşerse. Çünkü pazara girip çıkmak bir işkence. Ya özellikle bu çar için işkence. Normalde yan çarla girebiliyorum ama çok garip bir şekilde bu çarı atıyor. Onun için şu an elimizdekini değerlendireceğiz. Elimizdekiler yeterli. M8'de falan kalacak herhalde. Evet, M8'de kalıyor. Kalsın M8'de M9'da kalsın. Hiç önemli değil. Şöyle kaçta kaldı? Evet, M8'de kaldı. M8'de 2 BK ile beraber. Size diğer videoda yorumlarda da bahsetmiştim arkadaşlar. Bir arkadaşımız pazarı itemler satıldıktan sonra gösterir misin demişti. Evet arkadaşlar, şöyle güncelleme yaptım pazara. Tabii ki bir şeyler satılmadığı için şunu 4 won'a çektim. 6-7 won'a koymuştuk. 4 won'a çektim. Muhtemelen 4 won'da da satılmayacaktır. Onu gerek yani 3 won'a falan çekerim. Şöyle hemen yançara geçelim. Yançarda büyük. Şöyle 3 won 12 won da burada var. Ya 15 won falan olmuş. Ne kadar bekleyeceğiz? 2 saat 41 dakika. Bekleyelim. Evet, balık yapboz oyunu gelmiş. Katılırız birazdan biz de.
Evet millet, geldik şimdi kaskımızı almaya. Umarım 6. 7. efsunu bu sefer başarılı olmuştur. Evet, sonuç başarıyla eklendi. Güzel. Savaşta 3 saniye boyunca karanlığın gücünü fena değil.
Şöyle bir Atalım.
Evet, bir tane antika buradan geldi. Güzel, 2 won. 2 won civarı para getirir. Yakutumuz yok, olsun. Enderimiz de yok. Şöyle bakıyorum. Evet, enderimiz de yok. Safirimiz var mı? 4 tane safir var. Bir tane geçerse yine kafidir. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane geçti. Evet, hatta 2 tane geçti. Şöyle bir tane daha üste atalım. Geçmedi olsun. Bir safir de buradan aldık. Zaten çok bir getirisi olmayacaktı. Şöyle Grena'yı attık. Geçmedi. 12'simiz zaten yok. Şöyle bakıyorum. Evet, yok.
Şimdi ne getirisi oldu bize? Bir tane safir çıkardık. Bir tane de elmas çıkardık. Şaman'da bizim eskiden beri biriktirdiğimiz şöyle 50 tane 60 tane antikamız şeyi vardı. Kordrakonyusumuz vardı. Hemen kim bilir belki yakut yakalarız. Zor ama neden olmasın. Evet. Yakut herhalde hiç çıkmayacak anladığım kadarıyla. Yakut alamayacağız. O bir kesin. Onu geç. Yakut alamayacağız. Belki diğerlerini alırız. Şöyle hemen gelip şuradan atalım bakalım. Çok zor buradan bir şey almak. Bunları kata götüreceğiz. Ondan sonra tekrardan gece boyu kasmaya devam edeceğiz. Balık etkinliği sandığına ben de katıldım. Şöyle hemen onları açalım. Çok fazla dahil olamadım bu arada. Bayağı tutmaya çalıştım ama yani çok başarılı olamadım. Şansımız yoktu. Şöyle bunların açılımını yapalım. Bakalım neler çıkıyor bizlere. Şöyle hemen birinciyi açtık. Zen fasulyesi çıkmış. Güzel. Zen fasulyesi işime yarar bu arada. Şöyle bir taneleri açalım önce. Güzel. Bir zen daha aldık. Şöyle açalım. Yeşil iksir, kritik. 23 saat kahramanlık madalyası. Bizi kurtarmaz. 500k maymun yumurtası çöp. Ruh taşı çöp. Zen çöp. Kritik 3 adet. Delici. Kutsama parşömeni, kahramanlık madalyası. Havai fişek. Nereye geldik? Şu öfkeyi kata çıkmadan evvel şu öfkeyi bir G açmaya çalışalım. Elimizdekilerle beraber şöyle deneyeceğim. Fazla mı aldık BK'yı, eksik mi aldık bilmiyorum ama kalırsa bile M10'da kalacağına inanıyorum. Şöyle M9 yaptık. Bu arada bu kötü ruhla müzeviye para vermiyoruz biliyorsunuz. Müzevi zaten M'le alınan bir şey. M çok olduğu için onunla direkt aldık. Evet, M10'a doğru gidiyor. M10'dan sonra bir 4-5 BK falan kalacak herhalde. Hatta 4-5 BK'dan fazla, evet. Şöyle kaç tane kalmış oluyor bakalım. Kaç tane kaldı? 6 yetenek kitabı kaldı. Bizde kaç BK kaldı? Bizde BK evet kalmadı. Şurada şöyle atalım. Çalışmadı. Evet, 6 BK. 5 BK sonra öfkeyi de G açmış oluruz. Çarı bıraktım. Oto avını şöyle ayarladım. Flamaları da topluyorum. Flamaları daha doğrusu şöyle yapıyorum. Savaşçıyı şu an level kasma gibi bir derdim olmadığı için.
Şamanla gördükçe girip topluyorum. Başında durmayacağım. Çarın o tuhafını şöyle ayarladım. Potlarını koydum. Pelerini koydum. Mor potunu, yeşil potunu koydum. Çarı da şöyle küçük bir odaya bıraktım. Kesmedikleri sürece burada ninja zaten şaman burada zaten kendi kendine level alır. Yani çok da kasmamıza gerek yok. Otağımızı açtık. Şöyle pazarımıza da bakalım. Pazarımıza son bir kez satış var mı diye. Pazar da bitecek zaten. Kaç saat kalmış? 3 saat kalmış. Belki 3 saate yine bir şeyler olur.
76 level oldu. Ninja'ya girmiyorum. Çünkü şamana siteden yüzük falan aldım. Kostüm set aldım. Şöyle bir petini aldım. Onun için şu an sadece şamanı kasıyorum. Bir 80'e kadar şamanı tek başına kasacağım. Ondan sonra ninja'ya gireceğim. İkisini de aynı seviyede götüreceğim. Daha sonra bunları sürgüne doğru götüreceğim. Şu an savaşçıyı kasmayı düşünmüyorum ama her an savaşçıyı da kasabilirim. Şöyle pazarda satılanları göstereyim size dostlar. 15 won nakit gelirimiz olmuş. 16 won hatta. Şöyle parayı çekelim. Hemen bunu da göstereyim. Bu arada bunun şeyi devam ediyor. Şöyle 7 won aslında 10, 13 won, 20 won falan birikmiş. Bunu da çekelim. Muhtemelen bundan dolayı da bunlar da satılmıyor olabilir. Lazım oluyor. 38, 40 won burada var. 40 won da bu. Ha, 40 won varmış burada. 80-83 wonumuz falan var. Yani çarı her an dediğim gibi levelini yükseltebilirim. Her an çarı kasabilirim. Yani savaşçıdan bahsediyorum. 61'de kalıp kalmama konusunda çok kararsızım. Bilmiyorum. Şu an için kasmayacağım. 61'de bir süre durmasını istiyorum. En azından şu kılıç çevirmeyi falan P açacağım. Biraz da biyolog falan vermem lazım. Ondan sonra elbette kasacağız. Burada kalmayacak ama şamanla Ninja'nın benden önde gitmesini istiyorum. Savaşçıdan önce gitmesini istiyorum. Durumlar böyle arkadaşlar. Videoları sık sık atacağım. Sizler de uzun soluklu bir şekilde değil, hani kısa kısa hemen takipte olmanızı istiyorum. Yakında diğer videoda çok kısa zamanda gelecek. İyi seyirler, iyi eğlenceler.